Bir canavardım bak, canavar oldum.
Yaptığına şantaj derler, böyle aşka montaj derler.
Şurasında, şurasında ve e, gözünün şöyle alt tarafı.
Gerçekten gençliğimizde çok enteresan şeylerle karşılaştık.
Instagram escort diye bir şey yok. Hepiniz hoş geldiniz. Herkese iyi akşamlar. Dün akşam ve bu hafta birkaç aksaklıkla e, işlerimizi halletmeye çalıştık. Malum bayram, e, işte eş dost, görüşmeler, alışveriş derken birkaç gün ara verdik. Bir aralıklı kaç gün. E, ama bu arada kulis bilgileri geldi. E, bazı önemli gelişmeler oldu. Bunlarla ilgili de böyle e, kısa kısa bilgiler vereceğim. Onlardan bir tanesi. Şimdi arkadaşlar daha önce <clears throat> bilmiyorum bundan kaç sene önceydi, üç sene önce miydi, dört sene önce miydi, neydi? Daha öncesinde de e, bir Adalet Bakanı'yla Müge Anlı'nın bir sıkıntısı olmuştu. Hatta benim öyle bir e, videom da var. Onu da paylaşırım. Ama tekrar hepinize hoş geldiniz. Herkese iyi akşamlar. Buradan hemen giriş yapalım. Önce şundan bahsedeyim. Yayından kaldırılacak mı endişesini ilk duyan haber sitesi O Ne Diyor? O Ne Diyor'un haberine göre İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'dan Müge Anlı gibi gündüz programlarına tepki. O yayınları kabul etmiyorum demiş Ali Yerlikaya. E, yayından kaldırılacak mı da O Ne Diyor'un haberinin başlığı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya Sözcü'ye yaptığı açıklamada gündüz kuşağı programları hakkında da yorumlarda bulundu. O tarz yayınlardan hoşlanmadığını belirten Yerlikaya ayrıca bunun basın yayın özgürlüğüyle de bir alakası olmadığını söyledi. Gündüz kuşağı yapılan bu programların Ali Yerlikaya'nın açıklaması sonrasında yayından kaldırılıp kaldırılamayacağı ise tartışmaya başlandı. İşte detaylar demiş. Şimdi Detaylar şöyle. Ee, Türkiye'de gündüz kuşağı olarak yer alan ve çoğu zaman da sosyal medyada gündem olan bazı televizyon programları Müge Anlı, Esra Erol, e, Zahide Yetiş, e, bir tane daha var. <clears throat> Hanımefendinin adını unuttum. Dişil enerji, eril enerji falan yapıyor ya. Neydi adı? Neyse. E, gündüz kuşağı deyince Seda Sayan. Bunların hepsi içine giriyor ama en çok tepki çeken ve CİMER'e şikayet edilenler ise Esra Erol, Müge Anlı ve e, Didem Aslan Yılmaz'ın programları. Zaten bizim de aklımıza gündüz kuşağı denince bu üçü en başta, en kafada geliyor. E, Yerlikaya'nın da radarına girmiş. Son bir yılın bilançosunu açıklayan Yerlikaya gazetecilerin sorularını yanıtladı diyor. Sözcü'de yer alan habere göre Bakan Ali Yerlikaya'dan gündüz kuşağı programlarına tepki geldi. O tarz yayınlardan Esra Ezmeci. Tamam, şimdi hatırladım. Pardon, devam edeyim. O tarz yayınlardan hoşlanmadığını belirten Yerlikaya ayrıca bunun basın yayın özgürlüğüyle de bir alakası olmadığını söyledi. Hiç kusura bakmasınlar. O yayınlardan hoşlanmıyorum. Bu yayınlarda etik değerlerden sapmalar var. Bazı şeylerin herkesin ortasında konuşmamamızın ne anlamı var, konuşmamızın ne anlamı var yani? Bunun basın yayın özgürlüğüyle ne alakası var? Suçu aydınlatmak İçişleri Bakanlığı'nın işidir. Adaletin tecelli etmesi Adalet Bakanlığı'nın işi. Bizim adımıza kararları mahkemelerimiz veriyor. Televizyondaki o tür yayınları ben kabul etmiyorum. Onlar değer sapması demiş. Şimdi siz bu açıklamadan Seda Sayan'ı mı anladınız bilmiyorum. Esra Erol'u da anlamıyorum ben. Bu açıklamadan direkt Esra Ezmeci'yi de çıkartıyorum. Bu açıklama direkt ve direkt Didem Aslan Yılmaz'la e, Müge Anlı'nın e, işaret edildiği bir açıklama. Hoşlanmıyorum. Bu böyle işleri diyor İçişleri Bakanlığı yapar. Bunun basın yayın özgürlüğüyle hiçbir alakası yok. Bu işi diyor Adalet Bakanlığı yapar, İçişleri Bakanlığı yapar. Ben televizyonlardaki o tür yayınları kabul etmiyorum. Onlar değer sapmasıdır diyor Ali Yerlikaya. Siz katılıyor musunuz Ali Yerlikaya'nın bu sözüne? Anketi gönderirim. Evet, Esra Ezmeci. Onu, bence onu söylemiyor arkadaşlar. Ali Yerlikaya sizce kimden bahsediyor? Bu paragrafta Ali Yerlikaya aşağıdakilerden hangisinden bahsediyor olabilir? A. Müge Anlı Didem Aslan Yılmaz, B. Esra Ezmeci, C. Seda Sayan, D. Esra Erol. Ben A diyorum. <laughs> E, kırılmasınlar diye çok geniş kapsamlı bir e, fotoğraf arşivi koymuş. O ne diyor? İçinde Esra Ezmeci de var. Esra Erol da var. E, ama hedef belli. Adalet Bakanlığı'nın ve İçişleri Bakanlığı'nın yerini doldurmaya çalışan programların basın yayın özgürlüğü adı altında yayınlanmasından hoşlanmıyorum diyor. Bence e, hedef ve taş doğru yere gitmiş yani. Aa tabii ki evet. <laughs> E neler yapıyorsunuz? Başladınız mı bayram temizliğine? Yine çocukları hırpalamayın. Yani ee, şöyle söyleyeyim. Arkadaşlar her sene aynı şeyi söylüyor. Söylüyor Berrak. Her sene aynı şeyi söylüyor. Ya siz koskoca sene evi temizlemeyip bayramda mı temizliyorsunuz? Şu kocaları kapının önüne koyup çocukları hırpalamayın. Bayramda böyle kendinizi yoracak, bitirecek kadar çok temizlik yapmayın. Yani o özel yemekleri misafirlere yapıyorsunuz, ne güzel, harika. Ama böyle o sinirle, ne bileyim, böyle bayram zamanı hırpalanan, bayramüstü kaybolan e, ve bayramda kaybolan çocuklar falan benim çok sinirimi bozuyor yani. Bayram bana göre böyle bir şey değil. Yani bayram bana göre önce e, evin huzuru, sonra evladın huzuru, e sonra tabii ki misafir çok kıymetli. Ama evladınızdan değil bence. Yani yine siz bilirsiniz. Yine siz en iyisini bilirsiniz ama böyle kendinizi mahvedip böyle stresinizi çoluğa çocuğa akıtacak kadar bir yorgunluk içine girmeseniz sanki daha iyi olur. Daha relax olur bence. Her gün her gün küçücük bir şeyler yaparak da e, bence bu hazırlığı gerçekleştirebilirsiniz. Arife günü çılgınlığı yaşamak diye bir şey var bizim ülkemizde, biliyorum. Camdan düşenler, cam silerken düşenler, çocuğu kaybedenler, fenalaşanlar, ölenler. Yani Kurban Bayramı ya, bir de netameli bir bayram. Azıcık dikkatli olsak, birazcık relax olsak e, ve evdekilerin daha çok kıymetini bilsek sanki daha iyi olur yani. Küçücük bir öneri. Kamu spotu. Evet, devam edelim. Çocuklarımız karnelerini aldılar, tatile girdiler. Ee, hepsi karnelerinden ibaret değiller. Ve aynı zamanda e, okul hayatındaki başarı ya da başarısızlık çocuklarımızın kimliğini e, oluşturmuyor. Böyle. Çünkü e, ben çok iyi meslek sahibi insanlarla tanıştım.
Yani okumak bir tercihtir, tercih meselesidir. E, ama çok iyi meslek erbabı insanlarla tanıştım. Mesleğine aşık insanlarla tanıştım. Kaldı ki e, hepimiz üniversiteyi okuduk ama okuduğumuz bölümde miyiz? Eğer bir doktor değilsek, ki doktorlar dahi bazen e, okudukları bölümde, branşta kalmıyorlar. E, başka iş arayışlarına giriyorlar. E, bu yüzden <clears throat> diyeceğim o ki, ya bu bayramda çocukları hırpalamayın. Bir, ikincisi e, karne aldılar. Karneye göre de evlatlarımızı değerlendirme. Şimdi kaldırıyorum. Yani Ali Yerlikaya ve Müge Anlı karşı karşıya gelecek mi? Gelecek. Gelecek. Müge Anlı alttan alttan Ali Yerlikaya'ya bu e, şeyin cevabını verecek. Cümleyi de ben kurayım. Müge Anlı'nın kuracağı cümleyi. Diyecek ki bu ülkede ne kadar çok acayiplikler yaşanıyor. Bunu ben konuşunca mı ortaya çıkmış oluyor? Ayrıca susarak da bazı şeyleri çözemeyiz diyecek. Ben bu ülkede birçok çözülmeyen cinayeti hiç kusura bakmayın, hiç kusura bakmayın çözülmesine yardımcı oldum. Bilgi akışı sağladım. Sevgi evleri yaptım, sevgi izleri yaptım, ödev evleri yaptım diyecek ve fragmanda tekerlekli sandalyeleri ve tekerlekli sandalye hediye edenleri gösterecek. Ve mutlaka buna bir cevabı olacak. Ne günü? Perşembe günü Müge Anlı e, sezon finali yapmıyor. Didem Aslan Yılmaz hızlı bir sezon finali yaptı. Didem Aslan Yılmaz'ın sezon finali yapacağını Sürmeli Savaş e, bu hafta zaten hafta başında söylemişti. Demişti ki siz zaten Cuma günü sezon finali <laughs> yapacaksınız demişti. Ay çok iyi. E, ama Müge Anlı sezon finali yapmıyor. Yüksek ihtimalle Müge Anlı e, belki Perşembe, Cuma günü sezon finali yapabilir. Belki de Haziran'ı sonlandıra noktalayabilir. Evet, yani bir Cuma günü sezon finali yapabilir. Peki neden yapmıyor? Valla bende bir kulis bilgisi var. Ee, ama bununla ilgili böyle e, atmasyonda bulunmak yerine, ya şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bu e, stüdyoya giden arkadaşlar var ya, ben bunları, yani bunlarla e, kötü bir şey söylemek istemiyorum. Çünkü neden biliyor musun? Onlar da oradan ekmek yiyorlar. E, onlara verilen bu maaşlar var. O stüdyoya gelen insanlara. Orada clipper onlar. İşte alkışlıyorlar, hani aa diyorlar falan. Seyirci. İşte onlara verilen belli bir kadroda maaşlar var. Onları servisler alıyor, getiriyor, getiriyor. Yani ben e, tenzih ederek söylüyorum. Onlardan aldığım bilgiye dayanarak söyleyebilirim ki e, herhangi bir e, tarih konuşulamamış. Yani daha alıyorlar ücretlerini, öyle söyleyeyim. Onlar bize ücretlerini sonlandırılacağı gün <laughs> söylerler. Merak etmeyin. E, haberimiz olur. Şimdi e, daha öncesinde dur ben söz verdiklerimi yapayım önce.
Dedim ki daha öncesinde de bir Adalet Bakanı'yla e, kimdi? Aleyna Çakır. Aleyna Çakır cinayetiyle ilgili daha öncesinde bir Adalet Bakanı'yla da ters düşmüştü. Şimdi eski videolarıma gideyim. Eski videolarıma gidin ve bulalım. Dur, kapak fotoğrafını bulacağım şimdi. Çok eski. dört sene önce, üç sene önce ben görümcemin nikahına gittiğim zamandı. O çektiğim video. Hala duruyorsa. Bakıyoruz, bakıyoruz, duruyor mu? Bir saniyenizi alacağım sadece. <clears throat> üç yıl oldu. <laughs> dört yıl herhalde. dört yıl olmuş. Allah Allah. Söylediği sözü de hatırlıyorum da o yüzden dedim. Aman Berrak çıldırmış gibi video çekmişsin gerçekten. Gerçekten. Evet. Adalet Bakanımız kimmiş o zaman? Abdülhamit Gül. O zaman Abdülhamit Gül'müş. Yine böyle bir ters düşme durumları olmuştu. Ha. Adalet Bakanı Abdülhamit Gül açıklama yaptı. Müge Anlı için söyledikleri neler diye bir video. Atarım isterseniz size de. Dur önce ben bir dinleyeyim.
Hakim bir İstanbul akşamından fırtına dindi. Ee, ama tabii ki gündemdeki daha derin anlayış soruşturma gizliliği vardır.
Evet evet hatırladım ben onu.
Onun için taraflara sadece bilgi verilmiş olabilir gibi bir açıklama yaptı.
He. Bak şöyle diyorum.
Ben şimdi C N N Türk'te Hakan Çelik'in sorularına cevap verdi. Hakan Çelik de konuyla ilgili e, önemli sorular sordu Abdülhamit Gül'e. Öncelikle Abdülhamit Gül'e Aleyna Çakır hakkındaki bilgisini sordu. Ne düşünüyorsunuz dedi. E, Adalet Bakanı'nın ilk kez yaptığı açıklamada çok acı bir hadise, Allah'tan rahmet diliyorum. Genç kızımıza ailesinin acısını paylaşıyorum. Olaydan itibaren Ankara Başsavcılığı bir soruşturma başlattı dedi. Soruşturma gizli bir şekilde devam ediyor. Benim yürüyen bir soruşturma hakkında ne bilgim olur ne taraflara açık, fakat e, bizlere paylaşılmaz, bizlere gizli olan konu hakkında yorum da yapmam doğru olmaz dedi. Medya ile ilgili de açıklamaları vardı. Müge Anlı ile ilgili de bir soru sordu Hakan Çelik. Ama sözlerine şu şekilde devam etti Abdülhamit Gül. Soruşturmanın titizliğine baktığında kolluk kuvvetlerinin işini yaptığına inanıyorum dedi. Ee, dehşete düşüren olaylar yaşanıyordu Ümit Can Uygun'la ilgili. Canlı yayında yaptığı Aleyna'yı, Aleyna Çakır'ı bayıltırcasına dövüp daha sonrasında yaptığı canlı yayınla ilgili kolluk kuvvetlerinin görevini yapmadığı iddiaları vardı. Hepimiz bununla ilgili adalet istedik. Benim daha sonrasında dikkatimi çeken başka bir şey daha oldu. Ee, Ümit Can Uygun'un annesinin vefatından sonra yaptığı o
Evet, neyse. Sonuç olarak Müge Anlı ile ilgili e, kolluk kuvvetleri görevini yapıyor. İşte bunun merciği e, haber programları değildir. Bunun merciği işte e, şov programları değildir falan demişti Abdülhamit Gül. O tarihlerde Müge Anlı ile böyle bir zıtlaşmışlardı. Şimdi de Ali Yerlikaya ve